Başka bir bakışla diyebiliriz ki, 2000 hücrenin her birinin önünde 2000 iş var ve her işi tercih etmede tamamen eşittirler. Görüyoruz ki her hücre bütün bu işleri yapabiliyorken sadece bir işi tercih ediyor. Birinin tercih ettiği işi diğeri tercih etmiyor. Söz gelimi 3 numaralı hücre bir işi tercih ederken birinci ve ikinci hücrenin tercih ettiği işleri asla tercih etmiyor. Sıra 2000. hücreye gelindiğinde kendisinden önceki 1999 hücrenin hangi işleri tercih ettiğini biliyormuş gibi bu işlerden hiçbirini tercih etmeden son kalan işi tercih ettiğini görüyoruz. Söz gelimi son kalan iş dilin yapımı ile ilgili iş ise bunu yapmayıp burun ile ilgili işi tercih etmesi halinde dilsiz ancak çift burunlu biriyle karşı karşıya gelmemiz kaçınılmaz olur. Bir işi tercih ederken gerekli olan dikkat ve hücreler arası haberleşme bize olağanüstü bir bilincin varlığını göstermektedir. Bu 2000 hücrenin hatasız, eksiksiz tercih yapabilme başarısı sadece bu seçim ile sınırlı değil, her hücre kendisinden çoğalan hücrelerle ilgili organı oluştururken, her organın yüzlerce parçası için yeniden hücreler arasında iş bölümü başlar. Derken bir süre sonra organın tamamlanabilmesi için yine yüzlerce parçanın sırası gelmiştir. Burada da şaşırmadan, hiçbir parçanın yapımını unutmadan, aynı çeşit parçanın birden fazla yapımına meydan vermeden büyük bir özen ve titizlikle organlarımızın yapımı sürer gider. Örneğin gözün yapımını üstlenen hücre bölünerek çoğalmaya başlar. Meydana gelen her hücre göz ile ilgili onlarca parçadan birini tercih edip yeni görevler alarak ihtisaslaşmak zorundadır. Her hücre tekrar yepyeni bir kararla karşı karşıyadır ve hiçbir hücrenin hata yapma şansı da kesinlikle yoktur. Bir hücre eğer gözün renkli kısmı olan göz irisini oluşturacaksa, ışığa duyarlı bir şekilde küçülüp büyüyebilen, otomasyon sistemleri mekanizmalarını da işleten yepyeni bir ihtisaslaşmaya girecektir. Eğer retinayı oluşturacaksa, görüntüleri elektriksel sinyallere dönüştürüp beyne iletme mekanizmasını kurmak zorundadır. Gözün korneasını oluşturacak hücreler ise kesinlikle tamamen saydam bir et olmak zorunda. Aksi halde ışık göz bebeğinden geçemeyecek ve asla görüntü alınamayacaktır. Gerçekten kornea, mevcut bütün saydam cisimlerden çok daha saydam ve net görüntü alabilen olağanüstü bir organımızdır. Kornea, her organ gibi hücrelerden meydana gelmiştir ve hücrelerin beslenme ihtiyacı vardır. Ancak saydam bir yapı kazanabilmesi için kan damarlarını bulundurmaması gerekmektedir. Gerçekten vücudumuzun her milimetresinde yüzlerce kılcal damar bulunduğu halde sadece ve sadece korneada bulunmamaktadır.
Kılcal damarların geçmediği kornea tabakası nasıl beslenir ve canlı kalır sorusunu düşündüğümüzde eksiksiz bir tedbirin izine rastlarız. Göz kapaklarından salgılanan özel bir sıvı ile korneanın sürekli beslendiğini görürüz. Her ne kadar bu ve benzeri bilgilerin tamamı göz hücrelerinde bulunuyorsa da gözün dışındaki bütün organlarımız için gerekli olan bilgiler de bulunmaktadır. Önemli olan her hücrenin milyonlarca seçenekten en isabetlisini tercih ederek hatasız bir ihtisaslaşmaya gitmesidir. Nitekim burada yapılan da odur. Her hücre tek tek isabetli tercih yaparak mekanizmaya işlerlik kazandırsa bile bir süre sonra yeniden önünde yüzlerce yol bulunan yeni tercihler yapmakla karşı karşıya kalır. İş bu kadarla da bitmez. Söz konusu 2000 hücrenin nerede yer alacağı da çok önemlidir. Mesela gözden sorumlu hücrenin 2000 hücre içerisindeki yeri neresidir? Hangi organın hücresine hangi uzaklıkta durmalıdır? Herhangi bir yerde durup göz yapabilir mi? Gözün irtibatlı olarak çalıştığı organları bulmadan, organik ilişki kurmadan yapılacak göz bir işe yarar mı? Evet, burada nefeslerimizi tutarak çok büyük bir gerçeği gözlemliyoruz. 2000 hücrenin oluşturduğu bu çok küçük et parçasında adına muhteşem raks diyebileceğimiz bir kıvrılma, esneme, içeriye çöküş, bükülme hareketlerinden sonra her hücrenin olması gereken en uygun yere göç ettiğini görürüz. Bunun içindir ki her organımız olması gereken yerdedir. Dil, diş, kalp, kulak, kafatası, göz çukuru, böbrekler, parmaklar, tırnaklar, kollar, bacaklar, her şey, her şey en olması gereken yerdedir. Oysa her hücrenin önünde sayısız yollar ve yönler vardır. Buna rağmen binlerce yıldır milyarlarca insanda milyarlarca hücre en isabetli tercihi yapıyor. Oysa gözler vücudun her yerinde olabilirdi. Kirpikler vücudun her yerinde olabilirdi. Dil ile kulak birbirleriyle yer değiştirebilirlerdi. Böbreklerimiz ensemizde, göbeğimizde olabilir veya bacağımızın herhangi bir yerinden sarkabilirlerdi. Gerçek şu ki organlarımız mevcut yerlerinin dışında hiçbir işe yaramazlar. Dilimiz ve dişlerimiz için ağzımızın dışında daha uygun bir yer iddia eden varsa çıksın ortaya. Tükrük bezlerinden sorumlu hücre ile idrar bezlerinden sorumlu hücre 1 milimetrenin milyonda biri kadar yakın mesafede dururlar. Eğer bu iki hücre yanlış yaparak birbirlerinin yerlerini tercih etseler, bu hücrelerin sahibi insan idrarını ağzından yapmak gibi bir zorunlulukla karşılaşırdı. Bütün organlarımızın neden aynı büyüklükte olmadığı da bir başka merak konusudur.
Madem ki 2000 hücre iş bölümü yaparak aynı zamanda çoğalmaya başlıyor, bütün organlarımızın aynı büyüklükte olması gerekmez miydi? Mesela bütün organlar kafatası kadar olabilirdi. Her göz kafatası kadar, burun kafatası kadar, her parmak kafatası kadar gibi. Bir an için durun ve bütün organları aynı büyüklükte olan bir insan düşünün. Büyük bir hilkat garibesi olması yanında herhalde hiçbir organı da fonksiyonel olamazdı. Burada da her organımızın yapımında sorumlu 2000 hücrenin önünde her birinin ilgili oldukları organı sayısız büyüklükte yapma seçeneği varken en uygun büyüklüğü tercih ederek yapıyor olması bizi hayretten hayrete sürükleyen bir olgu olarak karşımıza çıkar. Mesela gözlerimiz 1 milimetreden daha büyük olsaydı göz çukurunda sıkışacak, hareket edemeyecekti. 1 milimetreden daha küçük olsaydı başımızın hareketini takip edemeyecek, baş dönerken göz olduğu yerde sabit duracaktı. Kafatasımızın biraz daha küçük olması beyni sıkıştırıp çürütecekti. Tırnaklar gibi dişlerimiz sürekli uzasaydı ağzımız çenemiz ne hale girerdi? Veya kollarımız bacaklar, bacaklarımız da kollar büyüklüğünde olsaydı, bacaklar kadar kollar taşıyan bir vücudun kol inceliğinde bacaklarla bir vücudu taşımasının zorluğunu ve aynı zamanda estetik eksikliğini düşünebiliyor musunuz? Sonuç olarak diyebiliriz ki her şey hem oluşumunda hem nitelik kazanmasında yaşam süresi içerisinde tereddüt içindeyken her defasında en isabetli ve aynı zamanda en faydalı yolu tercih ederek hayatını sürdürmesi bilinçli, bilge bir tercih ediciyi gerektirir. Çünkü tercih var ve yapılan tercihte her zaman en faydalı seçenek benimseniyor. Aslında her şey her an iki tercih ile karşı karşıyadır. Yapmak veya yapmamak. Vücut ve adem. Her iki tercih de birbirine eşit. Yapmak hayatın devamını sağlıyor, yapmamak ise yok olmayı sonuç veriyor. Ne var ki her şey tercihini birinciden, yani yapmaktan yana kullanıyor. Ve her an bu tercihi yeniliyor. Ancak iş bu kadarla bitmiyor. Tercihini sürekli yapmaktan yana kullandığı her an önüne yapmak ile ilgili içinde sadece bir doğrusu olan binlerce yol çıkar. Ve her defasında şu müşkülatlı soru ile karşı karşıya kalır. Acaba hangi yol doğrudur? Büyük bir hayranlıkla görüyoruz ki her an doğru tercih yapılarak varlığın devamı sürdürülmektedir. Tıpkı bir bisiklet sürücüsünün bir labirentte yol alması gibi.
Sürücü bisiklet pedallarını çevirip çevirmemek yönünde eşit tercihe sahiptir. Ancak bisiklette düşmeden kalabilmesi sürekli olarak tercihini yapmaktan, yani pedal çevirmekten yana kullanmasına bağlıdır. Asıl zorluk her birkaç saniyede bir karşısına binlerce yol seçeneği bulunan labirentin bir kavşağı ile karşı karşıya gelmesidir. Sadece bir doğrusu bulunan bu yollardan herhangi birini tercih etmede eşit seçeneğe sahip olan bisiklet sürücüsünün binlerce kavşaktan, binlerce yolun en doğrusunu her defasında doğru tercih ederek labirentten çıktığını düşündüğümüzde olağanüstü bir zeka ve maharetle karşı karşıya olduğumuzu anlarız.